Redmi on üç Pro Plus. Vereceğim dosya dört tane cihaza uyumludur bu arada. Yetkili hesaptan e, PRELOADER dosyasını yükleyeceğiz ve hata verecek. Hata vermesi önemli değil. Portu tanıtacak. Portu tanıttıktan sonra cihaz direkt yazdıracak. Şimdi başlıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz ilk başta. Dosyamızı seçtik. Flash dedik. Cihazı kapatıp cihazı kapattıktan sonra buradan yetkili hesapla bastık. Tamam, burada hatayı verdi ve portu da portu da verdi burada. Şu an portu tanıttığı için direkt direkt start. Cihaz açılsın. Kontrol edelim. on üç Pro Plus. Tamam. Yazdırmış. Ee, bu arada bot kilidi kapalıysa da gene bu seçili olsun. Açık. Şu an bu telefonun bootloader kilidi açıktı. Bu şekilde gene yaptık. Yani hem açık da olsa kapalı da olsa fark etmez. O tik açık kalsın, yazdırır. Şu vereceğim e, PRELOADER dosyası şu dördüne de uyumludur bu arada. Hata verip hata verecek ve portu gösterecek burada. Port tanıttıktan sonra direkt rakamları yazdırın.